Bülent Tutluoğlu, doktor, bir Türk doktorun feryadını anlatacağım size. 2 ay önce ciddi nefes darlığı şikayetleri başlayan hastaya sordum. Diyeceksiniz ki ekonomi, para, finans, sağlıkla ilgili ne bu işin içinde var? Paraya dayanıyor. Anlatayım size. 2 ay önce ciddi nefes darlığı şikayetleri başlayan hastaya sordum. Niye 2 ay önce gelmediniz? Hastasına soruyor doktor. Niye 2 ay önce gelmedin? Sende hastalık 2 ay önce başlamış. Cevap çok üzücüydü diyor doktor. Çok üzücüydü diyor doktor. Size muayene olmak için 2 ay boyunca para biriktirdik. Doktor özel değil ha, özel muayenehanesi değil, devlet doktoru, devlet hastanesi. Halk muayene olmak için 2 ay para biriktiriyor. Doktor diyor ki buna işi karşılık. Halbuki biz problemli hastalara 15 sene önce